Merhabalar, ismim Ömer Ulutaş. Kültür Turizm Bakanlığı Eskişehir Mahalli Sanatçısıyım. Saz ve ses üzerine icra ediyorum. Yaklaşık iki bin on dörtten bu yana bir müzik mağazam işletmeciliğimle hayatımı idame ettiriyorum. Kendim müzik dünyasında olduğum için de bu mesleği seçtim. Müzik güzel bir meslek, icra etmek de güzel bir meslek. Çalmak da çok güzel, icra etmek de çok güzel. E, tabii bunların e, yapmak için belli başlı kuralları var. Dikkat edilmesi gereken kurallar var. Birincisi, enstrüman alırken neye dikkat edeceğiz? E, enstrümanımızın kurs eğitimini görürken nelere dikkat edeceğiz? Şimdi e, biliyorsunuz ki teknoloji ve çağımızın gereği internet alışverişinden, ben de dahil olmak üzere birçok alışveriş sitelerinden alışveriş yapıyoruz. Ama Ee, tabii ki e, alınacak şeyler var, alınmayacak e, şeyler var. Enstrüman alırken internetten e, yani belli başlı özellikleri ve markasını, modelini bilinir, bilinen enstrümanları ve güvendiğiniz siteleri almayı tercih edin. İlla ki internetten alışveriş yapacaksınız. Ama biz bunu önermiyoruz. Çünkü benim mağazamda veya birçok Türkiye'deki enstrüman mağazalarında mağazaya gelen, tedarikçilerden gelen ürünleri birebir kontrol ediyoruz. Hatta bizi aşan, e, anlamadığımız veya icra etmediğimiz enstrümanları da icra eden hocalarımıza, üstadlarımıza kontrol ettiriyoruz. Çünkü e, her gelen enstrümanın tınısı farklı, e, ayarları yapılmamış olarak gelebiliyor. E, orijinal fabrikasyon olarak kendinize göre ayarlayacağınız ayarlar oluyor. Bu yüzden ben e, tabii ki kimsenin işlerine karışmak istemem ama e, internetten enstrüman almanızı fazla önermiyorum. E, dediğim gibi bu e, sorunlarla karşılaşabilirsiniz. E, bir ikincisi, e, enstrüman alırken e, müşterilerimiz acaba gitar mı çalsam, bağlama mı çalsam, e, içimde bir müzik yapma hevesi var. Biz buna e, en güzel e, yani yaklaşım olarak, tercih etmesi olarak hangisine meyilliyse o enstrümanı çalmasını istiyoruz. Yani birilerinin e, ya bu bana şimdi gitar, e, şimdi ayıp olur, ayıplarlar veya işte e, üflemeli enstrüman e, ne bileyim hoş karşılamazlar demelerini kesinlikle aldırış etmiyorsunuz. İçinizde hangi müzik aşkı, enstrüman çalma aşkı varsa, meyilliyseniz lütfen o enstrümana yönelin. Kendi sesinizi dinleyin. Kendiniz ne yapmak istiyorsanız onu tercih edin. Ee, enstrüman alırken dikkat etmeniz gereken hususlar, e, dediğim gibi müzik mağazalarından alışveriş yaparsanız size daha iyi yardımcı olurlar ve bir ikincisi, e, bir restoranda yemek yiyip kalktıktan sonra geri gelmiyorsunuz. Ama enstrüman sattığımız zaman bir müşteriye E, bir muhatabınız var. Yani teli kopuyor, ayarları kaçabiliyor. O yüzden bir muhatap kişiniz var. Bulunduğunuz ilde, ilçede bir müzik mağazası varsa muhakkak bildiğiniz yerlerden alışveriş yaparsanız e, enstrümanı aldıktan, satın aldıktan sonra da iletişime geçeceğiniz, e, muhatap olacağınız muhakkak e, bir müzik mağazası olacaktır. Bu konuda da dikkat etmenizi tavsiye ederim.
Kaliteli olduğunu başka nasıl anlarız? Marka dediniz, markasına dikkat etsinler bir enstrümanın.
Yani e, evet.
Hocalarının yönlendirdiğine genelde değil mi?
Yani e, şöyle e, enstrüman alırken e, bütün enstrümanlarda e, fiyat olarak değil ama başlangıç, orta, profesyonel diye e, üretimleri vardır. Başlangıç seviyeleri, e, başlangıç bağlamaları insanların e, zihninde şöyle bir yer edinmesin. Yani kötü. Başlangıç seviyesini ve profesyonel seviyesini almalarındaki iki seçenek var. Birincisi tabii ki profesyonel bir enstrüman sizi daha teşvik eder. Sesi iyi çıkar ve sizi çaldıkça çaldırası gelir. Yani icra ettikçe icra, icra edersiniz. Ee, şöyle başlangıç enstrümanlarında ise e, enstrümanın kursunu gördüğünüz zaman veya birazcık e, icra etmeye başladığınız zaman, çaldığınız zaman size artık o yetmeyecek. Artık kulağınız daha iyisini arayacak. Artık onu e, başlangıç bir enstrüman alırsanız satma yoluna ya da artık bir şekilde e, değerlendirme yoluna gider, gidip daha profesyonelini alıyorsunuz. Buralarda, burada iki seçenek de size kalmış. Yani maddi durumunuz iyiyse tabii iyi bir enstrüman alıp e, sizi çalmasını teşvik edecek durumlarda daha ilerlemenize e, yol açıyor. Ama başlangıçta alıp da başlayabilirsiniz. Burada ta, ta, tamamen e, müşterilerin e, tercihine kalıyor. Müzik mağazamız Eskişehir'de Odunpazarı İstiklal Mahallesi Dilekli Sokak on bir A'da Ömer Ulutaş Müzik Evi olarak faaliyet vermekte. iki bin on dörtten bu yana İnternet satışımız da var, internet üzerinden. Ee, oradan da alışveriş yapabilirsiniz. Fiyatlar e, kurlara göre değiştiği için muhakkak ki e, arayarak bilgi alabilirsiniz. sıfır iki yüz yirmi iki iki yüz yirmi altmış beş altmış beş internet sitesi adresimizde w w w nokta eskişehir müzik nokta com. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Oradan da müzik aletlerine bakarak inceleyebilirsiniz, arayabilirsiniz.